Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş Meydan'dayız ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin üstlendiği, aynı zamanda da Büyükşehir Belediyesi'nin desteklediği 9 Mayıs Avrupa Şenliği Günü düzenleniyor ve aynı zamanda da birçok etkinlik var bu gün kapsamında düzenlenen. Dilerseniz hemen şenlikten görüntülerimize geçelim. Arkadaşlar şu an yanımızda Bahçeşehir Üniversitesi Avrupa Birliği Bilgi Merkezi'nden Aslan Karahanlı var ve kendisiyle küçük bir röportaj yapacağız. Hemen etkinliklerimiz hakkında biraz bilgi alalım. Avrupa Birliği kapsamında düzenlenen etkinlikler hakkında.
Tabii Cansu, Bahçeşehir Üniversitesi Avrupa Birliği Bilgi Merkezi olarak 9 Mayıs Avrupa Günü'nü kutlamak istiyorduk ve Büyükşehir Belediyesi ile işbirliğiyle bir organizasyon gerçekleştirdik. Bu organizasyonda da aslında bütün hafta boyunca süren organizasyonlarımız vardı ama bugün Beşiktaş Barbaros Meydanı'ndayız. Senin de göründüğün gibi Medeniyetlerin Sesi Koromuz, üniversitemizin korosu yer aldı. Çok eğlenceli, çok güzel geçti. Herkes 9 Mayıs'ı bugün kutladı.
Peki, çok teşekkür ederiz röportaj verdiğiniz için. Arkadaşlar, Avrupa Birliği Bilgi Merkezi'nden aldığımız bilgiye göre ve aynı zamanda da katıldığımız etkinliklere göre her şey çok güzel geçiyor. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Teşekkürler, herkese iyi akşamlar. Dostlar bizim halaya mendili kaldır. Havaya. Aynen bu. Son, 2, 3, hoppa.